Hocam tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere sosyal medyada çokça dolaşan rüya hakkındaki soruları soracağız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyamızda görmek için ne yapmamız lazım? Evleneceğimiz kişiyi rüyamızda görmemiz mümkün mü? Mümkünse bunun yolu nedir? Bir rüyayı birden fazla kez görmek bir şeye işaret olabilir mi? Şu rüyayı gören biri yakında evlenir diyebileceğiniz bir rüya var mı? Hocam tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere sosyal medyada çokça dolaşan rüya hakkındaki soruları soracağız.
Hoş bulduk. İnşallah cevaplamaya çalışırız.
Hocam, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyamızda görmek için ne yapmamız lazım?
Bir kişi ne ile meşgulse veyahut da kimle duyguları, düşünceleri meşgulse rüyalarında onu daha rahat görebilir. Bu konuda Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam 10 yıl hizmetinde bulunmuş Enes bin Malik'i misal verebiliriz. Efendimizin vefatından sonra ona sordular. Dediler ki Allah Resulü'nü rüyada gördün mü dediler. O dedi ki görmediğim hiçbir gece yok dedi. Aslında bu şunu gösteriyor. Ne kadar tanırsak o kadar severiz. Ne kadar seversek de o nispette duygu dünyamız hatta rüya alemlerimizde onunla meşgul olur. Ve şu vardır yani sevginin ödülü görmektir sevileni. Bu manada kişinin samimiyetine göre Cenab-ı Hak rüya boyutunda Peygamber Efendimiz'i görmeye izin verebiliyor. Bu tabi biraz da kişinin kalitesiyle alakalı bir hadisedir. Yani bu görmek istiyorsak o nispette Efendimiz'le daha çok meşgul olmamız lazım. Onu tanımaya yönelik gerçekten samimi insanların yazdığı kitaplar okunabilir. Yani ciltler dolusu kitaplar yazılmış hayatını anlatan. Bir de kişinin dünyasında bir kişiye karşı duygunun uyanabilmesi için biraz zikir de lazım. İşte Efendimiz zikir de salavat getirmektir. Salavat getiren, sürekli getiren bir insan da Efendimizle arasında bir duygusal bağ da oluşuyor. Böyle insanların görme şansı daha yüksektir. Salavat getirmeyenlere göre, tanımayanlara göre.
Evleneceğimiz kişiyi rüyamızda görmemiz mümkün mü? Mümkünse bunun yolu nedir?
Şöyle mümkün, evleneceği kişi rüyasında gören insanlar var. Fakat bazıları gördüğü kişinin yıllar sonra aslında onun eşi olacağını bilmeyebiliyor. Sonradan fark edebiliyor. Çok nadiren kişiler işte şu kişiyle evleneceksin tarzında rüya görüp orada evlilik süreci gerçekleşebilir. Fakat bunun bir yolu yok. Bu Allah'ın bir lütfudur. Dilediğine verir. Genelde vermiyor ama böyle bir şey. Çünkü bu da bir imtihan aracı olduğu için, süreci olduğundan ve dünya imtihan dünyası olduğundan dolayı Cenab-ı Hak bu tarz boyutları çok açmıyor insanlara. O yüzden de bunun özel bir boyutu, yolu da bulunmuyor. Lütuf olduğu için de Allah dilediğine verir diyelim.
Hocam, istihare var mıdır? Varsa nasıl yapılmalıdır?
Sahabelerden Cabir Hazretleri diyor ki Allah Resulü diyor bize bir sure öğretir gibi diyor. İstihare duasını öğretti diyor. Ve biz diyor en ufak bir mevzuyu dahi diyor istihare yapacak şekilde diyor. İstihareyi diyor hayatımıza koyduk diyor. Allah Resulü tavsiye etti diyor. Enes bin Malik'in de aktardığı istihare ile ilgili hadisler var. Şöyle, istihare bir konuda işin hayırlı olup olmadığını Allah'a sormak demektir. Maalesef şu an birçok kişi istihare yaptığımı zannederek aslında gelecekten, gaybten haber almaya çalışıyorlar ve çok tehlikeli bir yola giriyorlar. Doğru Aslında şunu yapıyorlar, yani ben kimle evleneceğim diye soruyor. Yani bu soru yanlış bir sorudur. Benim şu kişiyle evlenip evlenmemem hakkında hayırlı mıdır diye soruyorsa bu bir istiharedir. Diğeri ne bir hacet namazına girer duasına, ne bir istihare duasına girer. Bu tamamıyla aslında kendisi için çok, çok, çok tehlikeli bir sahayı açmak anlamındadır. Ve gördüğü şeyin içine şeytan da müdahale edebilir ve zanneder ki bu sefer falan kişiyle evlenecek, imtihan olacağı için evlenmediği zaman da itikadı sarsılacak hale kadar gelebiliyor. O yüzden de birçok mesela istihare sorulan rüyalar var. Bakıyorum istihare değil bunlar aslında. Şunu diyor, ben bununla evlenecek miyim? Böyle bir istihare yok. Şudur istihare. Yani bir kişiyle evlenmek isterseniz ya da bir işe girmek isterseniz, işten çıkmak isterseniz, bir alışveriş yapmak isterseniz ama istişare yaparsanız karar çıkmaz. Muallaktır mevzu. Rabbimize danışırız. Ey Rabbim, bu sen her şeyi biliyorsun. Gaybı, geleceği, geçmişi ne getirir ne götürür. Bu benim ahiretim hakkında veya dünyam hakkında hayırlı mı değil mi bana göster demek istiharedir. Ve Allah da ona göre bazen bir renk gösterir, bazen bir normal bir rüya gösterir. Ama onların içerikleri de bu işin hayırlı olduğunu veya hayırsız olduğunu bize anlatır. İslamiyet'te de bu istihare çok uygulanan bir yöntemdir. Sahabeler hep uygulamışlar.
Hocam, ölmüş birini rüyamızda görmek ne anlamı geliyor?
Şimdi ölmüş insanlar bizim dünyamızdaki yeriyle alakadardır. Şimdi akrabalık boyutuyla mecburen bağlı olduğumuz insanlar var. Dedemiz gibi, ninemiz gibi, babamız, annemiz, halamız, teyzemiz, akrabalarımız. Onların hem kendileriyle ilgili boyutu olabiliyor bazen rüyaların, bazen de sembolik boyutu olabiliyor. O sembolik boyutu söz konusu olduğunda artık rüya yorumlayacağımız zaman o yönüyle ele almak gerekiyor. Mesela diyelim ki hayatımız hep monoton gidiyor. Artık bunalmışız, sıkılmışız. Bir şeyler yapmak istiyoruz ama ne yapacağımızı bilmiyoruz. O zaman dedemiz ve ninemizi rüyamızda görebiliriz. İşte aslında onları görmek şu manadadır. Düşünce boyutunda yenilenmen lazım diyor Allah. Veyahut da duygu boyutunda kendini yenileyecek bir yola girmen lazım diyor. Ve bu ders alındığında kişi artık gerek okuma boyutunu, gerek tefekkür boyutunu değiştirerek, farklı ortamlara girerek veyahut da duygusal manada kendisini geliştirecek, besleyecek aktiviteler yapmaya başlayarak o monotonluktan çıkar ve rüyanın da aslında vermek istediği mesajda yerini bulmuş olur. Mesela bunun gibi. Bazen de şu olabiliyor. Şimdi ölülerle bizim bağımız kopmuyor. Yani fiziksel olarak kopsa da ruhi manada bağ devam ediyor ve onlar bizi şu an stadyumdaki, tabiri caizse tribündeki kişiler gibi seyrediyorlar, izliyorlar ve bizim gidişatımızdaki güzelliğe seviniyorlar, olumsuzluklara da üzülüyorlar. Ve Cenab-ı Hakk'ın verdiği izin çerçevesinde rüyalar yoluyla bazen çocuklarını, torunlarını iyiye doğru yönlendirmeye çalışıyorlar. Bu tarz görülmüş rüyalar da var. Bazen de vefat etmiş kişinin vefatından o 1,5-2 yıllık süre, ara sürede doğrudan kendisiyle ilgili, yani gittiği alemdeki konumuyla alakalı manalar da görülebiliyor rüyada. Yani rahat olup olmadığı, mutlu mu değil mi, huzursuz mu, sıkıntı çekiyor mu veyahut da işte ferah bir konumda mı diye o rüyalardan onları da alabiliyoruz. Mesela Covid dönemiyle ilgili görülmüş rüyalarda birçok orada Ve o dönemde vefat eden kişi kendisinin şehit konumunda olduğunu mesela ifade etmişler rüyalarda. Mesela bu aslında doğrudan kendisiyle ilgili bir rüyadır. Ama 3 sene sonra, 4 sene sonra onunla ilgili bir rüya görülseydi o zaman onun konumu ile ilgili sembol boyutuyla da rüyalar ele alınması gerekir.
Bu rüyayı gören kişi çok zengin olur veya çok başarılı olur dediğiniz bir rüya var mı?
Şöyle söyleyebilirim. Peygamber Efendimizin Miraç'ta bindiği bineği Burak var. O Burak'la ilgili görülen rüyalar, kişi bir görmüşse Burak başarı demektir. Yani şimşek gibi hızlı bir şekilde başarılı olmak, yol almak anlamında. Bu manada onun içinde bulunduğu rüyaları gören insan başarılı olur diyebiliriz. Ayrıca merdiven çıkma rüyaları bina içi de olabilir, bina dışında da olabilir. Yani bir çatıya doğru, bir hedefe doğru merdiven çıkma rüyalarında yani başarı basamaklarını yükselmek tabiri var. O hakikati anlatır. Kişi yükselecek demektir. Zenginlikle ilgili rüya kısmına gelince Muhammed İbn Sirin Hazretleri saman rüyalarını o manada yorumluyormuş. Saman gördüğünde o zenginlik alameti olarak bakıyormuş. Hatta bir gün bir saman yığınının yanından geçerken şöyle demiş. Ah demiş, seni bir rüyamda görsem demiş. Ama diyor göremiyorum diyor. Çünkü görmek elinde değil insanın. Aslında görmesi bu anada bakıldığında onun hayatında bir zenginlik geleceği anlamına gelir. Başka manaları da var. Mesela dünyevileşmeyi, bu manada lüksün içinde gömülmeyi bazen bir lağımda yüzmek şeklinde de bazen gözükebiliyor. Bir açıdan kötüdür, kirleticidir ama yani zengin olacaksın ama o para seni kirletecek diye de anlamada gelebiliyor. Başka semboller de var ama şu an aklıma gelmiyor.
Hocam, bunu gören kişi çok büyük bir sıkıntılıdır diyebileceğiniz bir rüya var mı?
Şimdi manevi açıdan sıkıntı, problem kaynağı olacak rüyalar var. Mesela boğulma rüyaları gibi veyahut da yanma rüyaları gibi. Mesela bir depresyon yanmak olarak gözüküyor. Mesela bir boğulma artık ruhunun şu dünyada nefes alamayacak hale geldiğini bildirir. Yani bunlar aslında kişiler açısından sıkıntı olan hususları anlatıyor. Bazen kanser rüyaları olabiliyor. İşte bu kanser rüyaları da kişinin ümitsizliğe yakalandığını ifade eder. Ümitsizlik çok temel bir problemdir aslında. Bütün psikolojik hastalıkların da köküdür. Çok önem verilmiyor veyahut da farkında değil insanlar. Bu tarz rüyalar aslında çok ürkütücü bir rüya tarzıdır aslında. Sonraki eğer ki o ümitsizlik iyileştirilmezse sonraki diğer hastalıklar da ondan doğup büyüyebiliyor. Kanser nasıl bütün insanın bedenini kaplar? Aynı şekilde ümitsizlik de insanı kaplar. Kişi artık düşüncesi, duygusu, yaşantısı her şeyiyle dış dünyadan, her şeyden kopuk bir hale dönüşür ve günden güne de bu manada bir ölüme doğru ilerler.
Bir rüyayı birden fazla kez görmek bir şeye işaret olabilir mi?
Evet, psikoloji biliminde de bu tarz rüyaları tekrarlanan rüyalar diye ele alıyorlar ve kişinin geçmişinde meydana gelmiş, halen devam eden, çözemediği bir problemin varlığını gösterir bu tarz rüyalar. O problem çözülene kadar zaman zaman gelecek. Yani Allah diyor ki bak diyor sende bir problem var, dikkat et, dikkat et, dikkat et diye. Bunu çözmeye çalış diyor. Ve şu var yani kişi aslında çözebilecek kıvama geldiği için gösteriliyor. Kıvama gelmemiş bir kişiye gösterilmez de. Ve o problemiyle kişi yüzleşip hikmetini anlayıp çözdüğünde artık görmemeye başlıyor. Çünkü artık yara kalkmış ortadan. Bu manada bakıldığında bu tarz rüyalar kişiyi daha temiz, daha sağlıklı bir hayata yönlendirecek mesaj içeriyor. Kişi bunu anlayamasa da bu manada bilen insanlara sorabilir.
Bu tarz sorulan rüyalarda oluyor.
Rüyada görülen hayvanların bir manası var mıdır? Yani varsa birkaç tane örnek verebilir misiniz?
Sembol boyutları bulunuyor. Mesela aslan misalini verelim. Bir kişi eğer hayatın manasını sorguluyorsa, nereden geldik, nereye gidiyoruz, neciyiz biz burada diye bakıyorsa, ölüm üzerine düşünüyorsa ve ölüm korkusu da varsa bu insanda, bu tarz kişi rüyasında aslan görür. Bu tarz rüyalarda aslan ecel anlamındadır. Eğer ki kişi manevi hastalıklarını, problemlerini çözmeye, kendisiyle yüzleşmeye, fıtratına dönmeye çalışıyorsa, yani iç dünyasında bir arınma sürecine girmişse bu da aslan görebilir. Bu durumda aslan kibir anlamına gelir. Farklı boyut rüyalarda farklı manalara gelebiliyor. Yine bunun haricinde mesela kurdu misal verebiliriz. Kurt kindarlığın sembolüdür. Acizdir, zayıftır ama kin tutar. O kindarlığından dolayı da girdiği bir sürüdeki her şeyi boğmaya çalışır. Acizliğinden dolayı da. O yüzden canavar adı verilmiş kurda. Kindar insan anlamına gelebiliyor. Fakat şu manada bazen de inançsız insan anlamına gelebilir bazı rüyalarda. Çünkü inançsız insanların da Allah'a karşı bir kinleri var. Zannediyorlar ki Allah onların hakkını yedi. Kinin temelinde hakkının yenildiğini düşünmek vardır. Oysa Allah kimsenin hakkını yemez. İnsan hakkının yenildiğini zanneder. O meselenin üzerine derinine eğilirse kişi hiçbir zaman hakkının yenilmediğini anlayıp o kin duygusundan kurtulabilir. İşte bu manada bakıldığında kin tutmasından dolayı, Allah'a karşı gücenmesinden dolayı inançsız olmuşsa bir insan kurt olarak gözükür rüyasında. Fakat normalde kurt kin duygusunun sembolü olarak da rüyalarda sembolleşiyor. Yine kediyi misal vereyim, köpeği de verebilirim. Kedi daha çok tembelliğin, işten kaçmanın, işi ağırdan almanın, rahata düşkünlüğün, rehavetin sembolüdür. Bazı rüyalarda insan egosunun sembolü anlamındadır. Köpek ise daha çok öfkenin, bağırıp çağırmanın manada, kızgınlığın sembolü olarak rüyalarda görülür.
Hocam, rüyamızda Azrail aleyhisselamı görebilir miyiz? Görürsek bu bize ne anlam ifade eder?
Melekleri de görebiliriz. Dört büyük melek de görülebiliyor. Görülmüş rüyalar var. Hatta İmam-ı Azam Hazretleri görüyor Azrail Aleyhisselam'ı. Ona demiş ki yani ne zaman geleceksin? Şöyle yapmış. 5 işareti yapmış. Bunun üzerine İmam-ı Azam Hazretleri dehşet içinde uyanıyor. Acaba 5 gün mü kaldı diye. Muhammed İbn Sirin Hazretleri'ne geliyor. Durumu anlatıyor. Ya İmam diyor. Mugayyebat-ı hamsiyi diyor sana bildirmiş diyor. 5 bilinmezi. Kişinin ne zaman öleceğini sadece Allah bilir diyor. O da yani onu ifade etmiş. 5 bilinmezi demiş, hatırla. Ben demiş kendi tercihime göre gelmiyorum diyor. Emir geldiğinde diyor gelebiliyorum diye söylemiş. İmam-ı Azam bunun üzerine rahatlamış. Şimdi Azrail Aleyhisselam görev itibariyle hayatın sonundaki ruhun bedenden ayrılmasına vazifeli olduğu için ölümle sembolleşmiş. Evet, bu kendi ölümle ilgili rüyalar olarak böyle bakılabiliyor. Fakat sadece o manada değil. Azrail kelimesi tam lügat manası Allah'ın koruyucu meleği demektir aslında. Ruhu koruyor. Böyle bir boyutu var. Ruhumuzu alıyor ve koruyor. Başka manada dinlediğim bir rüya var. Rüyada yine dört büyük melek meselesi var. Peygamber Efendimiz o görülen rüyayı rüyada yorumlamış. Demiş ki o dört büyük melek demiş, dört büyük mezhep alimini işaret eder demiş. Bu noktadan bakıldığında Azrail Aleyhisselam Ahmet bin Hanbel'in sembolüdür diyebiliriz. Çünkü o dinin korunması için hapishanede işkence görmüş bir alimdir. Cebrail Aleyhisselam İmam-ı Azam'ın sembolüdür. Çünkü dinin ruhuna bu manada vakıf olan mezhep imamları arasında en büyük imam odur. O yüzden İmam-ı Azam demişler. Bu manada İmam-ı Şafii Mikail Aleyhisselam'a bu manada benzer oluşur. İmam Malik bin Enes de İsrafil Aleyhisselam'la eşleşir diyebiliriz. Mesela o rüyada gösteriyor ki aslında bu tarz semboller çok yönlüdür. Çok yönden bakmak lazım. Sadece bir yönden değil. Bazen işte dört büyük meleğe gelir. Bazen belki dört mevsime gelebilir. Bazen dört temel unsura gelebilir. Dört rakam olduğundan dolayı. Bu yönden bakıldığında her Azrail rüyası kötü anlama gelmez. Bilakis bizim hayatımıza koruyucu bir melek konumunda biri varsa o bile Azrail olarak gözükebilir. Bizi öldürücü değil, bizim ruhumuzu koruyucu manasındadır. İşte Ahmet bin Hanbel'in işte dini korumak için, işte Kur'an'a atılmış olan bir iftiraya karşı mücadele etmek için hapse girip işkence çekmesini de görüldüğümüz üzere.
Şu rüyayı gören biri yakında evlenir diyebileceğiniz bir rüya var mı?
Şöyle mesela ayakkabılar kelime olarak da zevç zevce demektir. Yani ayakkabı çift anlamında. İşte karı koca da bu manada aynı yolda giden kişiler manasında ve birbirini tamamlayanlar anlamında zevç ve zevce denilmiş. Şimdi rüyada görsek ki bir ayakkabı var, tek bir tane, yanında bir tane ayakkabı koyuluyor. Bu şu anlama gelir. Yani yakında bu kişi hayatında bir evlilik meydana gelecek diye bir işarettir. Fakat bazen evliliğin ilk adım olarak isteme safhası var. Bu safhayla ilgili bazen havlu getirilmez, bazen gümüş bir tepsi, bazen yüzük gibi mesela detayları içeren rüyalar da bir evlilik sürecinin başladığına dair işaretlerdir. Çok sayıda görülmüş rüyalar var. Yani bu yönde onlara dayanarak bunu söyleyebiliyoruz.
Hocam, rüyada Allah ile konuşmak, görüşmek mümkün mü? Yani bunu yaptım diyen birisi için ne söylenebilir?
Burada en güzel misal Ahmet bin Hanbel Hazretleri'dir. Yani Allah'ın dinini mücadele savunmak için işkenceye dahi katlanan o mücahit zat bir gece rüyasında Rabbimizi görüyor ve soruyor. Ey Rabbim diyor, senin özel kullarını sana yakın kılan şeylerin en güzel hangisidir diye soruyor. Rabbimize diyor ki benim kelamım olan diyor Kur'an'ı okumaktır diyor. Diyor ki bu sefer ey Rabbim diyor anlayarak okumak mı anlamayarak okumak mı? Çünkü diyor anlayamıyoruz diyor yeri gelince. Rabbim şöyle cevap vermiş. Anlayarak ve anlamayarak diyor. Yeter ki benim kelamımı okusun diyor. Bana diyor o yakınlaşır diye söylüyor. Şimdi bu yönden bakıldığında gören kişinin kalitesi var. Rabbimiz de ona bu manada muhatap alıyor. Çünkü bir mücahit olarak yani onun dinini korumak için bu manada kendinden tavizler vermiş, işkencelere uğramış, hapislerde yatmış. Ahmet bin Hanbel gibi böyle bir dine hizmet davası şuurunda olan bir insan varsa, bu rüyaları görecekse, gördüğünü iddia ediyorsa doğru olabilir. Fakat dediğim gibi bir ses rüyada peygamber olduğunu iddia edebilir, Allah olduğunu iddia edebilir. Fakat burada yine aynı noktadır. Rüyada kişinin duygu dünyası yine konuşanın kim olduğunu bilir. O yüzden rüyalar temelde duygulara dayanır. Yani orada peygamberse peygamber Efendimiz olduğunu bilir. İşte Rabbimiz konuşursa Rabbimiz olduğunu da bilir. Ve o rüyada bu manada şeytan konuşacaksa da bir çirkefleşecek şekilde konuşur. Mesela dinlemiştim. Bir rüyada Peygamber Efendimiz var. Kişi onunla konuşurken bir ses çıkıyor. Muhammed kafirdir diyor. Yani çok bariz şeytan olduğu belli. Mesela bunun tarzı olur. Çünkü bu tarz rüyalarda öyle bir kutsi hava oluyor ki, öyle duygular açısından bahar gibi açacak şekilde duyguları öyle güzel bir iklim oluşuyor ki kişi orada konuştuğunun, muhatap olduğunun kim olduğunu biliyor. Duygular orada tam bir itminan içinde oluyor. Orada da sormak lazım. Rüyayı gören kişi nasıl bir atmosfer içinde bulunmuş? Oradan da daha rahat anlayabiliriz.
Hocam, verdiğiniz cevaplar için teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Allah hepimizden razı olsun.